Bulunduğunuz ortamda size devamlı bilgi veren, bir şeyler bildiğini göstermeye çalışan insanlar size de komik ve sinir bozucu gelmiyor mu? Bilgi edinmenin insanlık tarihi boyunca en kolay ve en ucuz olduğu bir dönemde bir şeyleri bilmekle övünen insanlara gülesim geliyor. Geçenlerde arkadaşlarla gittiğim bir restoranın terasından şehrin manzarasına bakıp çok etkileyici olduğunu söyledim. Arkadaşlardan biri, "Öyledir. Bu şehir bin bilmem kaç yılında bilmem kim tarafından alındığında şehrin silüeti mimar bilmem kim tarafından oluşturulmuş" gibi bir bilgi verdi. Sonra takdir bekleyen gözlerle bana ve diğer arkadaşlara baktı. Umurumda mıydı? Manzaradan etkilenmiştim ve şehrin tarihi umurumda bile değildi. Şehrin silüetini kimin kazandırdığı bilgisini merak etsem, öğrenmek için cebimdeki telefona şehrin ismini yazmam, hatta şöyle uzaktan seslenmem bile yeterdi. Bilen, hem de her şeyi ama her şeyi çok iyi bilen bir güruh var. Bildikçe iticileşen bir güruh. Ve işin en dramatik yanı ise itici olduklarının farkına varamıyorlar. Geçen 19 Mayıs'ta Türk savaş uçaklarının gösterisini seyrediyordum. İki uçak birbirine çok yakın mesafede ters takla attı. Şaşkınlıktan "Nasıl yapıyorlar bunu ya?" diye bir nidada bulundum. Yanımda benim gibi gösteriyi seyretmeye gelmiş bir vatandaş, pilotların bunun eğitimini aldıklarını ve aslında onlar için çok da zor olmadığını söyledi. Bu tarz gösterilerin bilmem hangi ülkede bilmem hangi yıldan beri yapıldığı bilgisini de vermeyi ihmal etmedi. Bir gün Sezen Aksu'nun Gülümse şarkısı beni ağlatacak gibi oluyor dediğimde bir arkadaş ağlamanın göz için faydasını anlattı. Bilmek bana itici geliyor. Evet, eskiden bir bilgiye ulaşmak için dereler tepeler aşan, kütüphaneler arşınlayan, bilgelerin, alimlerin peşinden koşan insanlar zamanında bilmek değerliydi. Ama artık bilgiye ulaşmak için bilgeye lüzum yok. Dere tepe aşmadan, kütüphaneler arşınlamadan da ulaşılabiliyor bilgiye. Bilgi artık pantolonumun arka cebinde. Yanlış anlaşılmasın, bilgi elbette değerli ama bilmek artık eskisi gibi çekici gelmiyor kimseye. Ey bilen insanlar! Yüzünüze söyleyemiyorum. Buradan size sesleniyorum. Başım ağrıyor dediğimde bana baş ağrısına iyi gelen ilaçları, bitkileri anlatmayın artık. Yoruldum dediğimde hangi vitaminlerin yorgunluğu azalttığı bilgisini benimle paylaşmayın. Geçmiş olsun deyin. Şöyle bir dinlen deyin. Bilgi vermeyin artık. Vermek istediğiniz bilgilere ihtiyacım yok. Yapay zekanın bilgisi seninkinden daha çok. Derdime çözüm bulmaya çalışmayın. Sadece dinleyin yeter. Acımı dindirmeye çalışmayın. Acımı paylaşın yeter. Ama olsun. Bilmiyorum diyebilen insanlara selam olsun.